Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle birlikte Standoff 2 oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ikinci videosu 9 beğenide kalmıştı. Olsun, 10 beğeni sayabiliriz arkadaşlar. Ya silah skinlerimi açtım. Neden açtım? Yeni silah skinleri var. İlk önce onu göstereyim. Sonra kötü bir haberim var. Şöyle bir pompalı çıktı. Pompalı gelmesini istiyordum bu pompalıdan. Bu tür pompalıdan. Common da olsa bir pompalı geldi ama. Olsun. İdare eder. Ben böyle istiyordum zaten, tek renk. Şu geldi. Şöyle bir tabanca. Ya çok güzel bir tabancadır diye düşündüm de mermisi de fazlaymış. Yok ya. Kafadan vuruşlarda falan tek atıyor. Standoff'un reklamında bile, şu anki reklamında bile bu tabancayı görebilirsiniz arkadaşlar. En iyi silah desenim bu sanırım. Rere. Ne demek bilmiyorum. <laughs> Öyle okunmadığından eminim ama. En son çıkardıklarımdan biri şu AK Uncommon mesela bak. Deagle. En yeni çıkardığım. Eski Deagle'ı işledim. Göstereceğim arkadaşlar. Kötü haberlerde o. Ama eski Deagle'ıma değişirim evet. Her türlü eski. UMP deseni çıkardım. Neyse onu boş ver. 25 mermili yazıyor zaten <laughs> şurada. Oğlum UMP 35 mermili olsa güzel olur ha. Böyle tarıyor, tarar tarar durursun. UMP güzel hasar veriyormuş bu oyunda. Ben PUBG'deki gibi sanıyordum. Boncuk atıyor sanıyordum. Ya yine boncuk atıyor da. <laughs> Boncuklu tabanca gibi cidden. Şunları zaten biliyorsunuz. En eski skinlerim bunlar. Desenlerim. 1, 2, 11 tane var. 11 tane. Benim param kaç? 54. Arkadaşlar bu arada ben yani görev yapıp gold almıyorum. Görevler çok büyük çünkü. Bir de her oyunda olduğu gibi bu oyunda da acemiyim arkadaşlar. O yüzden bana nasıl gold kasacağımı yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Hepsine işlen her silahta şu vardır değil mi bak? Her silahta var. İşleniyor yazısı. Denetle var, çıkar var, bilmem, kuşan falan var, kuşan CTN var falan filan feş mekan. Markette bul. Hatta satabiliyorsunuz da markette bulup.
Şu işleniyor kısmı. Hepsini bir seçeyim. Burada 8 tane seçmişim şu an. Burada 2 tane daha olsaydı ve ikisini de daha seçseydim kendime bir silah yapabiliyordum. Bunların hepsini karıştırıp. Ya bazen zarar ediyorsunuz, bazen kar. Mesela ben zarar ettim bence. Yani bence. O kadar silah karıştırdım. 10 tane silah karıştırdım. Deagle'ımda 2 tane Deagle da dahil. 2 tane Deagle daha dahil. Şu tabanca çıktı bana. Şu senin ekran kararmasaydı güzeldi ama gösterecektim. Dediğim gibi bazen zarar ediyorsunuz, bazen kar, bunu da söyleyeyim dedim. Güzel bir özellik yani, umarım kar edersiniz. Bunu yaptıktan sonra standoff oynuyorsanız, bunu yaptıktan sonra size hangi silah çıktığını, hangi skin çıktığını yorumlara yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu videoda like atarsanız bir like patlaması gelsin o zaman bu videoya. Çünkü ben sözümü tuttum. İstediğim beğeni gelmedi halde siz de tutun. Hocam. Vallahi bu videoya 5 beğeni yeter ya. Yeter yeter 5 beğeni. Abi Allah rızası için 5 beğeni abi, Allah rızası için. Tamam, bunu bir daha yapmayacağım. Vallahi yapmayacağım bunu bir daha. Ya bunu yapmayacağım. Silahlanma yarışıyla başladık. Minik bir alamete. Vallahi terörist olacağım çünkü yani neyse, hangisi boşsa ona gireyim. Tam başladığımda girmişim ha maça. Hop bir gitti. Kaldı kaç tane? Bilmiyorum. Kaç tane kaldı önümden çıkar mısın kardeşim? Kardeşim önümden bir çık. Kardeşim önümden. Kardeşim önümden çık. Sağ olasın. Çok sağ olasın. Kaç kardeşim. Bak kardeşim. Buradalar hepsi. Bak kardeşim. Burada benden iyi bıçak atan olamaz. Olamaz, olamaz. Bıçak atan yarim. Kabir azabından daha bıçak atan yarim acılar. Radadada. Oha, ilk ben vurdum. İlk ben vurdum. Videoyu yavaşlatarak izleyebilirsiniz. İlk ben vurdum. Ya oğlum ölsene, ölsene. Bir tane mi isabet etmez? Balını seveyim senin. Sen ne kadar ballısın öyle. Balını seveyim. Bam. Bir.
Senin hakikaten balını seveyim ben ya. Bir gel şuraya. Ha şimdi yüz yüze konuşalım. Gel. Bırakın gelsin hocam. Hocam ananı ya küfür etmeyeceğim ben. Etmeyeceğim küfür etmeyeceğim ya. Etmeyeceğim. Vallahi billahi etmeyeceğim küfür bir çık. Ama pingim çok fazla. Pingimi edebilirim sadece. Hakikaten çok fazlaymış lan pingim benim. Pingim benim, canım benim. Oh be, sonunda silah değişti hocam. Hocam ben şöyle sizin bezenize girsem. Silah çeksem ne yapabilir ya? Hocam bir şey soracağım. Silah çeksem ne yapabilirsiniz? Bezeme de girme. Kurbanın olayım. Bezeme girmeyin hocam. Burası bezim. Bezim. Benim bezim. Beyzim değil bezim. Adamın pingi var hacı, ne yapayım? Seni vuracağım bak. Ben seni vuracağım oğlum. Gel bakayım gel. Ama siz iki kişisiniz hocam. Yine bir silah değişikliğiyle karşınızdayım. Bir çık. Ya kilimi çaldın. Ben de senin kalbini çalacağım, bekle. Kalbine gireceğim senin. Evin ocağına ateşler düşsün inşallah. Keşke bu kadar sövmeseydim bir ölmek için. Ölmedim kardeşim. Bayılmışım. Bilenler varsa yoruma yazarsa çok sevinirim o sözü. Çünkü ben şu anda küfür edemiyorum. Lanet olsun easy boy. Lanet olsun. Hayır Michael, yapma. Bunu bana yapamazsın. Aman ya. Seveceğim Michael. Zaman kötü. Kolla götürün şunu. Hıra da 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 diye taranır mı lan manyak? Vatan haini.
Hocam beni taradılar ya. Vallahi taradılar ya. Oğlum tek kişiyim lan. Bezlerini de tek kişiyim lan adamlar. Bir gelin bir halimi hatırımı sorun lan. Öldü mü kaldı mı mermisi mi bitti toprağın ne oldu anasını satayım. Hiç kimse de yok ki ya. Ayıp değil mi lan? Yazık değil mi lan bana? En son bunu dediğimde 3 kill almıştım ama. Geçen videoda yazık değil mi lan bana? Ananın babanın kaşları kara. Bezeme girme. Kardeşim bezeme girilmesini <laughs> hoşlanmıyorum beze. Beze de neyse hocam. Hocam ben bir kill almak için geldim. Öldürmediniz mi oğlum? Öldürmediniz. 3 kişisiniz. Bir tane adamı öldüremediniz mi yani? Okey. Bıçakla dalıyorum onca yolları. Dur bir şey yapacağım. Arkamdan sıktı. Bana arkamdan, beni arkamdan vurdu. Arkaladı. Arkacılar arkalar çünkü çok mantıklı değil mi hocam? Anne video çekiyorum, anne yapma. İlk ben vurdum. İlk ben vurdum. Videodakiler şahit bulut.
Hocam mı?
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, Bulut yanıma geldi ve şu an dikkatimi dağıtıyor oynamam için. Ama kazanacağız. Ben inanıyorum. İnanırsak olur. İnanırsak her şey olur. İnan, inan, inanın, inanın, inanın. Bu nedir ya? İnanmayın arkadaşlar siz hiçbir şey. Yalan. Yalan söylüyorlar. Bize yalan söylüyorlar. Vallahi inanmayın artık, yeter ya. İnanma bunlara. Tamam, bir daha ben şarkı söylemeyeceğim ya. Yeter ya. Vatan haini bekle. Aa Bulut yapma Bulut. Bulut etme Allah rızası için Bulut. Oğlum Allah'ın adını verdim, yapma. Çok kötü görünüyor. Bulut yapma. Bulut. Oğlum yapma Bulut yapma. Bir dakika oğlum. Bir dakika oğlum, video çekiyorum bir dakika. Ben senin üvey de olsa babanım. Babalara öyle yapılmaz. Ya hay ben. Ya hani senin pingin vardı bile. Benim varmış pingim. Aga be. İkinci olduk. Kabul. Hay senin ben 23 kille ikinci olacağım ama 0 kill alırım. Sıfırıncı olurum daha iyi. Gel öp tamam. Oyun bitti, gel öp.
Şaka gibi ya. Öpüyor bir de ya. Şu an bulut yanımda da arkadaşlar. Dikkatimi dağıtıyor sürekli. Her bulut geldiğinde oynayamıyorum. Değil mi bulut? Değil mi oğlum? Neyse arkadaşlar, videoyu kapatma zamanı. Görüşürüz. Hoşçakalın. Evde kalın. Bay bay. Acaba kaç dakika oldu? Çok merak ediyorum ya.